Bugün 3 Ekim 2020 Cumartesi günü. Güzel bir sonbahar gününde köyümüz yakınlarında Hüseyin Okay'ın Bahçesi denilen bir yerde bulunmaktayım. Köyümüz uzaklarda görünüyor. İleride mısır ve fıstık tarlalarını görmekteyiz. Ve çoban kardeşlerimizin <laughs> koyun ve keçilerinin meremeleri da buradan duyuluyor. Tepelerde şu anda yayılmakta olan <coughs> sürüdeki koyun ve keçilerin. Evet, incirlere doğru gitmek istiyorum. 5 yıl önce yine bu ayda, bugüne yakın bir zamanda, <coughs> yine bu saatlerde olabilir. Yine bir kamera çekimi yapmıştım. Evet, yine böyle güzel bir sonbahar günüydü. İncirlere doğru gidiyorum bakalım. <coughs> Var mı bir şeyler? Evet. Çok özlemiştim köyümü. Bir aydan fazla olmuştu gelmeyeli. Evet, şöyle bir dolaşayım dedim. Evet. Köyüme tekrar şöyle çekeyim istiyorum. Evet. Bir zamanlar şu dut ağacının olduğu yerde ev vardı. Burası bahçeymiş. O yüzden ve bu bahçenin sahibi de Hüseyin Okay adında birisiymiş. O yüzden Hüseyin Okay'ın bahçesi olarak bilinir burası. Gümüşdere köyünden bir traktörün geçmekte olduğunu görüyoruz. Evet. Uzun yıllar önce çocukken, evet, aşağıdaki derede bir arkadaşla büyük bir balığı tutamamıştık. O da tatlı bir anı olarak kaldı. Ne zaman o tarafa baksam o tatlı, tatlı anıyı hatırlıyorum. Maşallah. 80-100 tane var sanıyorum. Koyun ve keçiler. Evet, gelelim incirlere. Bu tarafta pek görünmüyor incir. Gene de iyi kötü var gibi. Evet, önce kameraya çekeyim. Daha sonra toplarım sanıyorum. Gelebilecek durumda. Evet. Gümüşdere köyde sadece minaresi görülüyor. Gümüşdere köyünün.
Evet. Bunlar bu yılın artık son incirleri bitmek üzere.